Herkese selamlar agalar, ben SaKif. Bugün bir konuya açıklık getirmek için bir video çekmeye karar verdim. Çünkü bana sürekli çevremden arkadaşlarım falan söylüyordu. Hani niye adam akıllı son win olan yani kaliteli videolar çekmiyorsun ya da çekemiyorsun diye. Arkadaşlar biliyorsunuz ki tüm malum Türkiye'nin coğrafi konumu falan. Yani adam akıllı bir internet, adam akıllı bir cihaz bulmak çok zor. Hani bulsak da adam akıllı oyun çıkarmak da zor. Zaten ekrana ben görüntüleri koyarım arkadaşlar. Ne bileyim video çekiyorum, ağaca sıkışıyorum, ağacın aşağısında denize düşüyorum. Video çekiyorum. Hani atıyorum mesela Midstein'e atlıyorum. Anasını satayım aşağı ışınlıyor. Başka bir yerlere ışınlıyor. Hani adam akıllı video çekmek için hiçbir imkanım yani açıkçası yok, yani yok denecek kadar az. Cihazım Xiaomi Redmi 3310. Yani ne bileyim Toki'lere atlıyorum, Bootcamp'a atlıyorum, 3 FPS. Bir yandan da ekran kaydı çek, video çekmeye çalışıyorum. Ama yakında bu durum düzelecek çünkü yeni bir Elgato yani video capture card aldık.
Girmişler. Olamaz daha.
İnşallah bu durumu düzeltmeye çalışacağız.
Bana koşuyor aga. İyi.
Ekran kayıtlarını bu Elgato sayesinde telefondan değil de bilgisayardan alacağız.
Selamünaleyküm. Bomba
Hani yine çok bir değişiklik olmayacak ama en azından FPS sorununu düzelteceğiz.
Gerizekalı. Aga bir daha buraya atlamayalım. Bot ya.
İnternet sorununu düzeltemiyoruz çünkü bulunduğum yani evimin bulunduğu mahallenin altyapısı en fazla 16 megabit internet destekliyor ama bizim zaten paketimiz 16 megabit ama ben maksimum 10 megabit alabiliyorum yani upload'ım bile 1 megabit, videoları bile 1 saatte 2 saatte yüklüyorum YouTube'a. Yani elimden geldiğince emek sarf ediyorum. Siz de bana destek oluyorsunuz. Sağ olun. Bu videoda kısa bir videoydu yani bu kadardı. Tamamen bu soruya açıklık getirmek için videoyu çektim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Video izledim.
Bana destek olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.